Ben dün akşam Twitter'a, direkt Twitter'a girip Dilara'nın sayfasına baktım. Kesin dedim tutamamıştır, kendi
Ben de şey
Ya bir tek ikizime
paylaşmıştır bir şeyler.
bekliyorum.
anlattım bu olaya. Diyor ki ben yayın açacağım diyor.
İfşa var mı acaba diye.
Ben dedim ki sakın, yasak dedim.
Sakın.
Diyor ki nasıl daha dayanabiliyorsun Dilara? Ben olsaydım havuza attım, atmıştım dedi. Direkt.
Ben de söyledim.
Ben de yapardım.
Yok.
Ama sen de bak ne var Dilara.
Biz orada izledik, senin de ağzın böyle ayrılmış, kapatamamışsın.
Ben gerçekten tüylerim o kadar
Buse zaten Buse böyle şok.
Böyle yani.
inmedi ki Öykü Hanım inemiyor. Üstüne bir yeni bir şey
hani bu gerçek olmasın diye bakıyorum ben o anda yani bu kadar.
Hani belki bazıları dışarıdan programı kurgu olarak anlar ama Buse'nin bakışlarından dolayı direkt der ki bu gerçek.
ya çünkü ne var şimdi Tamam bunu hepimiz e, aslında bu konuya alıştık. Bunu beynimizin bir köşesine yazdık ama yine de hani bir umut vardır ya hani böyle Hı. Yok ya da vardır ya herkesin içinde.
ben Diye öyle düşünüyorsundur yani.
Yani hani ya ben sadece ben değil acaba somut bir şey görmediğimiz takdirde hep bir acaba taşıyorduk.
Tabii.
Ya ben taşıyordum. Netleşince gözümün önünde gerçekten kanım dondu. Yani o Rümeysa'nın yüzündeki o flörtöz gülüşü ve o da o da bir yandan şok oldu. O hamleyi beklemiyordu çünkü. Bu şekilde değil cümlesi bak ben o, en çok ona
Giderken şey diyor,
Ha, evet.
takıldım. Bu şekilde değil cümlesine.
Ciddi misin ya bu kadın nasıl?
Hayır bu
Evet.
Ben hiçbir her hepsine de şaşırmam Öykü Hanım değil.
arada Oğuzhan hani ne cesaretle gidiyor elini uzatıyor anladım.
Ne abarttınız?
Demek ki bu
Ya arsız hızlı ya.
Bendeki şey Oğuzhan kalktı yürüyor ya Rümeysa'ya doğru.
kızdan bir şey beklemiş. Konuşmuşlar bunlar.
Benim hala oradaki şeyim kesin Dilara'ya gelecek olması.
Dilara'ya geliyor değil mi?
<laughs> Çünkü seviyor ya primi.
Gerçekten.
<laughs> Ben hala orada onu düşünüyorum.
Ya ben onu beklemedim de yani.
Şimdi Dilara'nın elini tutmaya gelecek herhalde.
Ben bir özür dileyecek yani özür dilemeye gidiyor gibi bir şey bekledim.
Ben de bir an dedim bana geliyor diye.
Bir özür dileyecek diye
Ben de
Özür için
bekledim.
Dilara'ya geliyor zannettim.
zaten evet özür dilerim bunları yaşattığım için falan demeye
Ya kıyamam sana.
Yine kabul
ben.
Ters köşe gerçekten.
etmeyecektim ki.
Olsun.
Yani
Sağ gösterip sol vurdu.
Dilara ben neyi düşündüm bir de biliyor musun?
Şaka gibi ya.
Hani Rümeysa da hiç böyle Dilhan'a inanmıyordu ya hani biz ya biz Öykü Hanım Oğuzhan da seviyor diyorduk şimdi ne yalan söyleyelim. Dilara'ya da bunu arkada hani Dilara Oğuzhan.
Onu bir dönem söylemiştiniz.
ben bir tek Dilara'nın sevdiğini
Ya ben Oğuzhan da
Ben de bir tek
söylüyordum.
seviyor diyordum şimdi
Dilara'nın.
Oğuzhan'ın hiçbir zaman
arkada
Evet.
düşünmedim.
konuştuğumuzda. Mesela hani Rümeysa çok emindi Oğuzhan'ın seni sevmediğini hani hatırlıyor musun? İşte mesela şey diyordu buradaki kadınlar gurursuz adamların onu sevmediğini bile bile işte falan. Şu an mesela şey diyorum o dönemlerde de mi konuşuyorlardı da Oğuzhan buna ben Dilara'yı sevmiyorum.
Biliyor muydu acaba değil mi?
Bunu bile düşünüyor insan. Ta o zamandan var mı diyor.
Çünkü kuliste falan da sürekli ağzında şey vardı. Mesela siz barışıyordunuz ya bir gün
Kızlar ben zaten
Fake fake diyordu.
sonra falan.
ha
E zaten ne olacak o yapsa da işte bir gün sonra affeder zaten Dilara işte. Yani gurur yok bir şey yok. Sevmeyen adamın
şeyde de ben anladım.
Heh, sevmeyen adamın peşinden gidiyor.
peşinden gidiyor. Hep böyle şey. Evet.
Hep bu cümle.
Buse şey olayında da anladım.
Hep bu cümle vardı.
Sen de Görkem e, Rümeysa'nın üzerine gittiniz ya bir konu hakkında. Bir anda Oğuzhan savunmaya girdi. Oğuzhan nereden o konuyu biliyor ki? Demek ki bunlar konuşuyorlar.
Ha, evet onu
Hmm.
Evet.
Görkem'e söyledin o gün biliyorum.
Demek ki bunlar konuşuyorlar en başından beri.
Acaba kaç aydır
Sadece Dilara ile Görkem'in bildiği bir
Sen ne
beraberler be?
konu.
kadar zamanı kafan böyle çalışıyor? İkisinin arasında çünkü sen dikkat edersin. Bu olaydan sonra biz
Ve hep de dikkat etmiş
Ama şöyle
kritiklerde,
Öykü Hanım.
Oğuzhan...
kritiklerde biz Oğuzhan sen ne alaka girdin Rümeysa'yı koruyorsun diye bu meseleden sonra dikkat eder hale geldik de sen ne kadar süredir bunu yaşıyorsun mesela?
Ha. Ben şöyle ilk nerede gördüm? Hep bakışlarından yakaladım ama Oğuzhan arkada bana sürekli Rümeysa'yı gömüyordu.
Yok elleri böyle, gözleri şöyle, yürüyüşü böyle.
Tam ondan gömüyordu işte.
Dedim ki ya o hissetmez ya.
Kapatmak için gömüyor.
Kendime güvendim önce. Dedim ki ya asla bir yapmaz böyle bir şey.
Bir de ben bir canlı yayın, acaba o canlı yayın o canlı yayın mıydı?
Hı.
Belki kaçırıyor olabilirim. En güzel kokusu olan Rümeysa mı dedi bir yayında? Belki başkasıyla kaçırıştırıyor olabilirim.
Yok böyle bir şey dese duyardık hepimiz.
Yok.
Aa.
Olay olurdu kız o zaman.
Sen ne zaman, siz ne zaman evleniyorsunuz?
Ne bileyim Öykü.
Çok mu ani oldu soru?
<laughs> Evet, bir anda hiç beklemiyorum. Çok farklı bir konudan farklı bir konuya.
Ee, bekliyoruz.
Gelinliğine nasıl bir şey giyeceksin? O kadar merak
Hadi bakalım siz onu
Şey diyormuşum,
ediyorum ki.
konuşun, ben gidiyorum.
gelinlik giymeyeceğim.
Tamam.
Gelinlik giymeyeceksin mi?
Adamlar ne yapıyor gideyim de onlara bakayım.
Düz beyaz elbise işte yeter.
Görüşürüz Öykü Hanım.
Hadi.
Öykü Hanım teşekkür ederiz.
Pijama takımımız da olaydı.
Çok keyifliydi.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arada yapalım böyle.
Öptüm sizi. <laughs> Yaparız.
Aksine sana söylenen o kötü ithamlar var ya, rahatsız olduğu Twitter'da falan söylenen. Bunu onayladın sen bu hareketle. Bu nasıl toparlamak yani?
Evet, zaten kendisi bunu tecrübe etmedi mi? Demedi mi kendisi ben Oğuzhan'ı takip edince linçler azalır diye düşündüm, arttı.
Evet.
E bu olunca nasıl aklanmış olacaksın?
Evet.
Kim sana böyle bir...
Olmayacaksın.
Ya var ya, yok artık, hala inkar.
Tam olarak işine nasıl geliyorsa öyle davrandı. Ama bunu tabii ki de başkalarını yıkacaklardı. Bunu zaten bekliyorduk.
Buse nasıl o kadar iyi yalan söyledi ya?
Yani
Ya bir insan hiç çaktırmaz mı?
ben de işte ondayım
O kadar
Planlı
zaten
emindi ki
projeli.
İlayda. Yani benim bu kadar sarsılma sebebim inan olsun.
kendinden.
Oğuzhan'dan yana gram sarsılmadım şey olarak.
Evet, biliyordun zaten.
Bekliyordum ya. Onun zaten bu hamleyi yapması da bana şey yapmadı. Sadece Rümeysa'nın gözünü kırpmadan yalan söyleyişleri gözümün önünden gitmiyor.
Rümeysa bu hareketi bekliyor muydu?
Çatır çatır böyle nasıl dik dik konuşuyor. Ya ben diyorum ki şimdi bir yandan erkek arkadaşım bana bir şey söylüyor. Hani yüzde yüz ona güvenirim.
Düşünerek bile cevap vermiyor. O değil, es vermiyor yani.
Evet. Evet.
Anladın mı? Bir insan böyle bir kekeler. Mesela Oğuzhan'da o çok vardı.
Evet.
Yalan söylerken kekeler böyle oradan girer buradan çıkar,
Cümleleri
İçgüdü
saçmalıyor onu.
karıştırıyor falan.
Birbirine
olarak savundu işte
Evet.
karışıyor.
kızı. Savunuyor içgüdüsel olarak.
E, a, aynen ama şey diyor, buna yorum yap, yapmak zorundayım.
Engelleyemiyor.
Şimdi yine girdim diye şey yapacaksınız ama diye yorum yapıyor. Yapma kardeşim, sen madem bunlardan sıkıldın, senin yapacağın tek şey burada Rümeysa yok gibi davranmak olacaktı.
Evet.
Rümeysa da aynı şekilde Oğuzhan yok gibi davranacaktı. Onaylayacaklardı bir şey olmadığını. Biz o zaman inanırdık zaten. Evet, bu konular yalanmış, haberler yalanmış, duyulan şeyler biz abartmışız der geçerdik. Ama siz her seferinde bunu onayladınız. Rümeysa'nın her konusunda savundu. Dilara varken de bunu yaptı. O değil yani. Hadi şu an ayrılar. Dilara ile olan ilişkisinde de kaç kere yapmış. Biz görmemişiz bak o zaman.
Görmemişiz, evet.
Sonraki ben editlerde falan o paylaştıkları kesitlerde görüyorum.
Herkesi de karşılarına aldılar bu arada.
Görüyoruz.
Kaan'a dönüp dönüp e, tanışma yoluna girdiniz mi? Sana ne? Mert'in ağzından başka bir kadının tanışma yoluyla ilgili bir şey çıkacak. Onu neye hale getiririm ben mesela? Ben diyorum ki mesela şu parçalar birleşiyor falan ya böyle. <clears throat> Bu Oğuzhan Dilara ile mesela ilişki içerisindeyken on on şey yaşadılarsa ikisini de sadece mutlu bir sahnelerini hatırlıyorsun değil mi? Ve onun dışındakiler hep kavga dövüştü. Ya çocuk resmen acaba şey diye Rümeysa'yla böyle işte şey konuşmaları mı geçti diye düşündüm aralarında. İşte dayanamıyorum seni onunla görmeye, onun önümde aşk yaşamana, mutlu olmana deyip deyip mi kavga çıkartıyordu? Hani bu kızla sürekli mutsuzuz bak biz aslında mutlu bir ilişki değil hani falan
Evet. Evet.
Çok farklı bir bakış açısı bu da olabilir.
rahatlatması mıydı onlar, anladın mı? Gerçekten ben böyle bunları düşünmeye başladım.
Çok tehlikeli bir insan. Ben her şeyi düşünüyorum.
Arada kaynayan insanlar oldu işte, sen oldun. Hazar oldu. Çocuk da bak geldiği gibi geri gitti yani.
Hazar'a da çok
Şimdi bir dakika dedi gitti. Çocuk da kötü oldu ya bakma.
Bir de çağıran da Rümeysa çocuğun ha, yaşadığını düşünebiliyor musun?
Ha.
Onun yüzünden.
Çocuk o yüzden zaten söyledi. Çok belli de ben.
Zaten bunun geleceğini anladığı için üç gün önceden engelledi.
Ve o çocuk gerçekten Oğuzhan kadar şov prim peşinde olsaydı o çocuk burada kalmasını bilirdi. Ya seninle arkadaşlığımı da hani herkes biliyor zaten ya ne kadar eğleniyoruz falan ama bir yerden sonra artık Oğuzhan'ın aramızda şey düşüyor.
Evet.
Aynı Görkem Aynur Bel meselesinden.
Bana şey diyordu mesela.
<laughs> Vallahi başıma gelecek diye yani korktum. O yüzden biraz uzaklaşmıştım Dilara'dan.
Buse'den uzak uzak dur Buse'den falan gibi sen bir şeyler demişti bana.
Evet zaten söyle, söyler eminim yani. Yeliz'le ben için
Ben ağzını kapadım ama o saatten sonra hiçbir şey söyleyemedi. Uyardıktan sonra. Bak ya.
sana sürekli salak muamelesi yapmış zaten.
Evet.
<laughs> Beyin, sanki beyni yok, göremiyor. Yanlışı ayırt edemeyecek bir insan mısın?
Hani nasıl mesela Dilan'ı arayıp şey diyebiliyorsun? Kapıyı açsaydı alnından öperdim, barışırdık. Sen neyine güvenerekten bunu söylüyorsun?
Çok enteresan.
Ne vereceksin? Şeker değil mi?
Alnından öperim de, alnından öperim de hani masum sen böyle şey sevildiğini hissediyorsun ya böyle şeylerde.
Ha.
Oradan vurmaya çalışıyor alnından öpme detayını vererek. <laughs> Çok komik.
Ya abi.
Neyse sen kurtulduğun için şükret.
Evet tabii ki hayatım.
Hakikaten verilmiş sadakan varmış canım arkadaşım.